Birazcık sıkıldım. Gideyim bakayım. Eee, ne yapıyorsun?
Oy, iyiyimdir. İyiyimdir valla. Sen nasılsın?
Ben de iyiyimdir valla. Üf üf. Efsaneyimdir. Güçlüyüm. Franklin'i de her zaman eziyorum. FIFA'da yenilebilirim. Orada ben, benden üstün. Ama ben onu yenerim. Çakarım da suratına. <laughs>
Evet arkadaşlar. O bana şaka yaptı. Yandırdı. Ben de en son ona sürpriz şaka yapacağım. Demek ki kapımı yandırdı ha. Ben de onun arabasını yandıracağım. Arabası yanacak. Ve böylece kaçacağım. Beni fark etmesin. Sonra polis arar. Bir dakika arkadaşlar.
Birazcık da sıkıldım. Birazcık da voleybol oynama hakkım mevcut.
Evet arkadaşlar. İlk trollümüz hazır. Şimdi Michael yok hazır. Michael yokken arkadaşlar ona yapabileceğim şaka. İlk önce onun yanına gideceğiz. Sonra diyecek ki e, ben yabancı birisiyim. Sonra diyecek ki e, sus sus diyeceğim. Hırsız kılığına gireceğim. O da o da diyecek ki Michael, Michael gel diyecek. Michael gelecek. O zaman ben ta buraya oraya kadar gitmiş olacağım. Michael kafayı yiyecek beni bulamayınca. İşte şaka da bu. Onu kandıracağım. Tamamdır. Ama kendi sesimi asla duymaması gerek.
Oy. Voleybol oynadım iyi oldu. Ama birazcık daha voleybol oynasam kendi kendime. Oh, ne kadar şanslıyım. Franklin'den bile daha şanslıyım. Bengal konusunda benden öne, ön, benden önde olabilir. Ama ben tenis oynayabiliyorum. Futbol oynayabiliyorum. Onun çimen yeri var. Küçücük çimen yeri var. Benim yerim büyük. Çimen yeri daha büyük. Orada futbol oynayabilirim. Oğlum da mutlu. Bak şöyle şelale var. Allah Kur'an Allah Kur'an çarpsın. Cennet gibi ya. Ahir zamanı çok unuttum arkadaşlar. Müslüman olmama, olmama rağmen. Türkçemi tüküreyim ya.
Huh, sesleri geldi. Demek ki orada arkadaşlar. He merhaba e, hanımefendi. Merhaba. E, sen, sen, sen kimsin? Ben mi? Ay, şey sen kimsin? Ben Michael'ın misafiri. Misafir misin? E, misafir misin gerçekten? Yok abi, oyun azizliği işte, ben buradayım. Demek ki ben burada doğmuşum. Oğlum kaç yaşındasın o zaman? Ben bir yaşındayım abi. Kaç yaş gösteriyorum? Vallahi bir yirmi beşi vardır, yirmisi vardır. Ama abi ben burada oyun azizliğiyle doğdum. Nasıl bir saçmalık bu? Neyse arkadaşlar, oyunun azizliği böyle arkadaşlar. Neyse ben hırsızım ha, haberin olsun.
Michael! Michael'ı nereden biliyorsun o zaman? Michael'ın evinde doğdum. Michael'ı bilirim. Michael!
Efendim?
Gel buraya. Çabuk, bir kişi var.
Ne? Bir kişi mi var? Ne? Ne kişisi?
Şimdi bakalım ne olacak. Dinleyelim.
Geliyorum. Geliyorum. Bir kişi mi var? Kim var? Birisi mi geldi? Franklin mi geldi? Ya da Trevor. Misafirliğe mi geldiler? Yoksa Trevor bana bir şaka yapacak. Dur. Yok ya, Trevor şaka yapamaz. Trevor kim ki? Heh, ne oldu?
Bir kişi var. Bir kişi var. Bak hemen sağında. Bak hemen sağında.
Bakayım. Eee, burada kimse yok.
Arkadaşlar tamam. Trollerimiz hazır. Şimdi onu trollüyoruz. Michael çok troll yiyor arkadaşlar. Şimdi bakın. Şimdi şu tarafta saklanacağım.
Ya anlamıyor musun? Yok diyorum. Yok, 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 yok. Yok. Anlamıyor mu? Bak, heh, baktım. Bak. Yok hiçbir yerde. Görünmüyor.
Kaçmıştır. Çabuk evin etrafına bak.
Oğlum sen manyak mısın? Hayalet mi gördün? Cin mi gördün? Hayal mi gördün? Bu ne oğlum? Ne diyorsun oğlum? Ya sen en fazla hayalet görmüşsündür.
Ya abi. Ben ne cin gördüm? Ki cinleri göster şey kötü gösterme bak, döverim seni.
E, bir, bir yaşındaki bebeksin daha. <laughs> Oyunun asistiyle doğdun zaten.
Evet arkadaşlar. Bu tarafa gelebilir.
Evet. Hadi bakalım. Demek ki bana tamam bekle. Yanımda bolca silahlar var. Şimdi onları ben yakalayacağım. Merak etme. Var mı gerçekten?
Var, insan gördüm.
İnsan mı?
Hem de ben hırsızım dedi.
Tamam. Onu alacağım. Bakalım neredeymiş? Şimdi öğreneceğiz.
Arkadaşlar.
Ha, neredesin şimdi sen?
Olamaz arkadaşlar, bu tarafa doğru geliyor arkadaşlar. Ne olur ne olur görmesin.
Evet arkadaşlar. Şimdi şu tarafa doğru gidiyoruz. Heh, nerede arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar benim turuşmam yok. Bunun sebebi ise farklı. Bunun sebebi ise görmüş olduğunuz gibi <clears throat> yani turuşma arabam arkadaşlar. Yani turuşma arabamı bir tane kişi şey turuşma arabamı Franklin denemek istedi ve Franklin'e götürdüm. Yani Franklin bir gün sonra şey yani üç saat sonra verecekmiş. Deneyecekmiş. Bakalım nasılmış.
Yani Pagani'si varken aslında neden deniyor? Bir gariplik var aslında. Yani ben olsam ben onun Pagani'sini asla denemem.
Evet arkadaşlar. Michael'ın arka Michael arkadan mı bakayım? Ama Michael'ı gizli görüntülemem lazım ah. Sanki oradaymış. Bir dakika bakayım. <gasps> İşte orada. Orada, yemin ediyorum orada. Şimdi şaka yap yapma zamanı geldi.
Evet arkadaşlar. Yani neden Turişma yerine, yani neden Pagani'si varken Turişma'ya rakip arabası varken Turişma deniyor? Vallahi ben bu eziği hiçbir şekilde anlamadım. Zaten eziliyor ya, ondandır. <laughs>
Evet arkadaşlar. Merhaba. Ha, git. Yine aynı. Yine aynı. Sen hayalet değilsin değil mi? Hayalet mi? Ne saçmalıyorsun? Hayaletler gerçek değildir. Kardeşim sen kim misin? Yo değilim. Ayrıca ne karıştırıyorsun? İnternetteki her bilgiye inanma. Onlar gerçek de hayalet gerçek değil. Bir de onlar başka dünyada yaşıyor. Sen manyak mısın yani? Mal mısın sen? He abi malım. Hiçbir şey bilmiyorum. Daha bir yaşındaki bebeğim ben. Oyunun asistiyle doğdum zaten. Nasıl bir yaşındasın? Yani ee, yani yani ben beş saatliyim. Bebeğim yani. İyi tamam. Yaşı küçük ama götü büyük. Nasıl bir mantıksa yani.
Evet arkadaşlar. Demek ki burada yok he. Burada yok. Etrafta baktım. Arkaya baktım. Şuraya baktım. Yok. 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 Hiçbir şey görmüş olamaz. Evet.
Evet arkadaşlar. Şu tarafa gelelim. Bu tarafa doğru geliyor.
Heh. Hay, neredesin? Şerefsiz. Neredesin? Neredesin? Öyle göremedim.
Ne? Göremedin mi? Az önce de buradan geçti zaten. Başka tarafa gidiyor. Onu köşeye sıkıştıralım. Şu, şu taraftan git.
Tamam. Tamam. Hemen gidiyorum. Bekle. Acaba Trevor mı yapıyor ya? Vallahi olabilir he. Yani aslında inanmıyorum da Trevor'ın yaptığına. Zaten yapamaz. Çünkü Trevor olsa hemen yakalamıştım şimdi onu. Tamam arkadaşlar. Bekleyin.
Arkadaşlar sanırsam arkadan falan gelebilir. Çünkü ben onu trollüyorum ya. Arkasına falan gelebilir. Garajı da boş. Bana söyledi Franklin kullanacak. Ay, eyvah. Franklin kullanacakmış arkadaşlar. Onu söylerken duydum. Ben ona, o bana söylemedi. Niye söylesin ya? Zaten bana alakadar etmez. Neyse arkadaşlar. Ay giremiyorum. Ah. Ne yapacağım şimdi? Nasıl gireceğim ben? Şöyle görünmeden, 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 görünmeden. Hop geldim hanımefendi. Nasılsınız? Ben hırsız. Ha? Oradan mı geldin? Evet oradan geldim. Ha, Michael.
Geliyorum. Geliyorum.
Bekleyin arkadaşlar. Şimdi bug uygulayacağım. Yok ya, bug uygulamayacağım. Bir pencereden falan giriliyor mu? Ya da bir yerden. Yok. Buralardan girilmiyor. Şu pencerelerden. Yok.
Geliyorum, bekle. Şerefsiz. Kesin şuradan sendir.
Arkadaşlar ne çok bağırıyor ya. Çok abartıyor. Görünme, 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 tamam. Tamam arkadaşlar, görünmedik. Görünmedik.
Evet arkadaşlar. Şimdi koca götlü misafirimizin yanına gidiyoruz. Evet. Ne oldu?
Abi bir kez daha gördüm.
Sen rüya görmüş olmalısın. Tamam.
Abi zarar verecek diye. Yanıma yaklaştı, zarar verecekti herhalde.
Ne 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 zarar mı verecekti?
Vallahi bilmiyorum abi, korkuyorum zarar verecek diye, çok korkuyorum.
Tamam o zaman. Dur ben Trevor'ı arayacağım. Acaba bu şakayı kendisi mi yapıyor? He. Trevor. Trevor aç kapıyı. Şey Trevor kapıyı diyorum. Trevor. Telefonu aç. Eh, açmıyor. Eh, demek ki o yaptı. Heh.
Açalım arkadaşlar, anlamasın. Heh. Ne oldu?
Ya sen şaka mı yapıyorsun?
Yo abi, niye şaka yapayım ben? Şakacı değilim sizin gibi. Çocuk değilim ben. En yaşlısı benim. Ne yapayım şakayı yav?
Ee, doğru söylüyorsun aslında ama güvenmiyorum sana pek. Ama kız birisini e, gördüğünü söyledi. Nasıl bir görünüşü vardı? Şimdi ona soracağım. <laughs> Şimdi ya sen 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 yandın Trevor.
Ben yapmadım ki. Niye yapayım kardeşim ya? Bak oğlum, ağlatacağım beni.
Yaşlı adam ağlar, ağlar mı?
Arkadaşlar şaka yapıyorum, bu her şeye inanıyor çünkü mal.
Abi sen gerçekten ağlayacak mısın? Ağla bebek ağla.
Bir yaşındaki bebeğin bile, yani üç saatlik bebeğin bile götü senden daha büyük ve senden daha gelişik. Senin götün çok küçücük ya. <laughs>
Telefonu yüzüme kapattı şerefsiz.
Ya ben bir şey anlamadım. Telefondan da ses geldi aslında. Ama arkadan da ses geldi. Nasıl bir şey ben anlamıyorum. Gizli gizli gitmemiz lazım arkadaşlar. Gizli gidersek iyi olacak. Ama tekrar geri gelebilir. Kim yaptığını öğrenmek istiyorum. Kim yaptığını öğrenmek istiyorum.
Arkadaşlar şu anda artık Michael beni her an takip edebilir. Gizlenmem lazım arkadaşlar. Şimdi bayağı gizlenmem lazım. Çok güzel güzel güzel. Tamam arkadaşlar. Buralar, burası çok iyi arkadaşlar. Şuraya da geleyim, gözükmeyeyim. Tamamdır arkadaşlar.
Arkadaşlar sessiz sessiz gidelim. Sessiz sessiz. Ah, Trevor gidiyor arkadaşlar. Gördüm onu. Şerefsiz. Demek ki sen yaptın ha. Ah. Şerefsiz dışarı çıktı. Olamaz. Olamaz. He? Gördün mü? Sağdan da geçti, buradan da geçti arkadaşlar.
Arkadaşlar çıktım. Şimdi Michael arayacak arayacak. Ben de onu şimdi arkadaşlar telefona kaydedeceğim. Ee, gerçekten ama gerçekten e, beni görmedi arkadaşlar. Yeminle beni görmedi. Yeminle. <laughs>
Emin misin Trevor? Sinirlendin iyice ha? Sinirlendim iyice ha?
Abi. Ah, abi. Sen, sen, sen gerçeksin dedi. Beni gördün mü? Ne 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 nasıl oldu? Ben seni görmedim abi. Abi ben seni görmedim.
He? Sen beni görmedin mi? Görmek şimdi burada peki ya. Ben seni o şekildeyken bile gördüm Trevor. Gizli gizli, gizli gizli alandan geçip bölgeye doğru geldim. Ve seni <laughs> yakaladım. Şimdi nereye kaçacaksın Trevor?
Bilmiyorum abi. Ee, bilmiyorum aslında.
Şimdi sen gel bakayım. Gel.
Abi yapma abi. Yapma abi.
Ama iyice de dayağını yedin ha. Bekle sen. Sen şimdi bekle. Bak.
Abi yapma. Aa, suratım. Aa.
Bir vururum. Bir vururum.
Yapma abi. Abi yapma.
Düşmüyorsun. Hmm, çok şişkosun zaten. Yok ya, ben de zayıf bu. Ama sen var ya. Sen, sen, sen var ya.
Yakalayacağım seni.
Abi yapma.
Bekle sen. Ko- kovalayacağım seni.
İyi arkadaşlar, tek çare kaçacağım.
Hadi bakalım back.
Aa!
Back.
Aa!
Back.
Aa! Abi yapma, acıyor.
He, lan kaçma sakın.
Hayır, hayır, git, git Michael, hayır, kovalama beni. Yardım edin, İmdat. Michael, gelme, gelme. Çok güzel, gelmiyor.
Gel bakayım buraya.
Uy.
Arkadaşlar gel. Bak kovalayacağım seni. Bak gerçekten çok ama çok kaşınıyorsun.
E, çok kaşınıyorum. Evet, hadi bakalım. Hayır, bulma beni. Ben burada değilim. Vallahi burada değilim.
Ama sesin geliyor. Za buradasın. Buldum seni. Buldum seni.
Hayır abi yapma, sakın.
Gel bakayım buraya. Seni gidi seni.
Aa, abi yapma. Aa, sakın. Sakın yapma. Abi sana küsmedik değil mi?
Yo, sana küsmedik.
E, evet abi küsmedik. Ben de sana küsmedim.
E, o zaman niye şaka yapıyorsun?
Evet, sadece alt tarafa bir şaka yapıyoruz.
Evet, abartmayak. Eşek şakası bu.
O zaman niye böyle dövüyorsun?
Dövüyorum çünkü canım istiyor. Kaşınıyorsun ama iyice he. Beni var ya, beni var o kızı korkuttu. Ayrıca senin götün niye bu kadar küçücük? <laughs> Hiçbir şey anlamadım. <laughs> Senin götün e, üç saatlik bebekten daha küçük. <laughs> Nasıl bir olaysa yani.
Ha, orada kaldı. Buradan da evime gidebilirim. Michael. Gel bakalım. Babacığım. Gel bakalım.
Aa, geliyorum.
Aa, geliyormuş arkadaşlar, nasıl görmedim. Bekleyin arkadaşlar. Ah. Ha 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 ha.
Ay. Ne oldu? He? Ne oldu? He? Ne oldu? Ezik.
Ha. Ay ay. Gelemiyor da. Babacığım. Bakın arkadaşlar, şimdi ona pırt yapacağım arkadaşlar, bakın. Bakın arkadaşlar. Bak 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 bak. Yaptım arkadaşlar. Birazcık gerçekçi ses olmadı ama benzetmeye çalıştım işte arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Ay yükseğe çıkalım. Michael abimiz neredeymiş bakalım. Neredeysin Michael? Neredesin bakayım sen? Neredesin bakayım? Kovala beni. Kovala beni.
Kovalayacağım seni. He, gel bakayım buraya. Gel.
Kovalayacağım seni. Çabuk git.
Araba çalmalıyım. Ya da araba bulmalıyım. Yoksa bu Michael beni kovalayacak arkadaşlar. Çok ihtiyacım var arabaya. Yoksa bu Michael beni çok fena kovalayacak. Evet arkadaşlar, sol tarafa dönebiliriz. Evet arkadaş. Beni bulmayacak.
Buldum seni.
Aa, kovalama beni. Gel bakayım. Aha, aha, hayır. Sakın.
Oha, korkak Trevor.
Geliyorum. Kim bakalım korkakmış. Nereye doğru kovaladı beni ya? Bir tane yıkılan bina vardı. Hangisi acaba?
Bana ne? Hangisiyse hangisidir?
Sana mı sorduk?
Evet, bana sordun. <laughs>
Şaka yapıyor arkadaşlar, dinlemeyin. Her şeye inanıyorsunuz, gerçeği sanıyorsunuz. Evet Michael. Pabucu yarım.
Eh, bak geliyorum.
Şey abi, araba verir misin? Saçmalama oğlum, git kendi arabanı al. Ha pabucu yarım. Ha. Ha.
He, geliyorum. Gel bakayım buraya. Şerefsiz.
Evet arkadaşlar, bu arabalardan almayacağım. Sadece bu arabalar e, sahip sahipsiz sa, evet sahibinden uzak arabalar bizim için uygun çünkü kimse görmez. Bir de alanın da uygun olması lazım ki. Buna kesin Michael ölür.
Ölmem. Çünkü ben ölmem.
Öleceksin elbet bir, bir gün Michael. Arabadan bile daha hızlıyım. Sen yavaş geliyorsun.
Yo, ben de bayağı bir hızlıyım.
Olamaz arkadaşlar. Kaç dakikadır kovalıyor beni. Arkadaşlar çabuk. Çabuk. Şu araba iyi görünüyor. Hadi. Araba yalnız açık görünüyor. Birazcık şüphelendim. Eyvah. Eyvah.
Gel buraya.
Eyvah. Heh, kimse yok, tamam. Tamam, kimse yok. Çalabilirim. Hadi git. Hayır. Git. Git buradan. Git buradan.
Ha, sen kimsin bunu yaptın? Şimdi seni polise şikayet etmeye gidiyorum.
He, polise şikayet etmeyi mi? Demek ki sen beni dövecektin ha? Al sana polise şikayet etme ve dayak. İşte öyle dövülmez, böyle dövülür. Yalnız ben sevgilimi almak için evime doğru döneceğim arkadaşlar. Sevgiliminle beraber farklı bölgelere doğru gideceğiz arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Evet, çabuk gitmemiz lazım. Çabuk.
Aha Franklin. Şey Michael.
Gel bakayım buraya. Bayıltamazsın beni.
Şimdi onu bayıltacağım. Öldürmeyeceğim, merak etmeyin. Ha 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 ha. İşte böyle bayıltılır. Bir de paranı çalayım da. Şerefsiz benden para çalıyor. Eh.
Ernat'ı dostum, seninle küstüm.
Zaten önüne gelenle, önüne geçenle küsüyorsun. Yok böyle bir şey. Arkadaşlar sevgilimi de çağıracağım. Çabuk çabuk çabuk. Kavgaya döndü ya. Eyvah, bayağı uzakta yalnız. Evet arkadaşlar şöyle dönelim. O birazcık da dikkatli sürmemiz lazım. Sonuçta zikzaklı yol. Yani birazcık azıcık zikzaklı yol. Ma, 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 bir dakika arkadaşlar, Michael ne dedi? Michael bir şey dememiş. Valla altı saat önce yayınlanan bir bildirim geldi. Normalde bir dakikada yayınlanıyordu. Bu nasıl bir saçmalık yahu? Sanırım bildirim geç geldi. Evet. Araba da duruyor. Bu arabayla kaçmayacağım. Evet. Anahtar bendeydi zaten. Sevgilim, şey aşkım. Efendim. Ay gelmişsin, hoş gelmişsin. Yaptın mı şakayı? Yaptım da kavgaya döndü. Polisler bizi kovalayacak. Michael da polis olduğu için bizi kovalayacak. He? Evet o şey aşkım. Şey aşkım. Bizi polis kovalayacak. Çabucak gitmemiz lazım. Ne? Evet aşkım. Çabuk. Garajın içindeki arabayı alalım. Tamam hadi alalım. Garajın içindeki arabayı. Alıp gidelim. Evet. Hadi. Hadi sevgilim toparlan ve gel. Yarın yarına doğru bu eve basarlar. Tamam aşkım hadi. Hadi gidiyoruz. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Hadi sevgilim. Hadi. İşte burada araba. Bir bölümde de görüşürüz arkadaşlar. Ha ha ha. Ezik Michael. Michael her şeyi küsüyor. Ne veletsi bir şeymiş ya. E, abi. Şey abi ben ne yapayım? Şey sen git işte yani. Bir şeyler al gel. Evinde kal, tamam mı? Tamam abi. Beni tutuklamazlar değil mi? Yok senin senin ne yapacaklar? Nasıl tutuklayacaklar? Senin işine çalış. Abi ben de markete gidiyorum zaten abi. Bir şeyler alacağım. Sana ne alayım? Ya bir şey alma zaten, alamazsın bile.
Tamam abi. Şimdi bu kameralarının kayıtları bende. Bu kayıtlar Michael'a düşmesi için Michael'ın arkadaşlar tamamen e, o görüntüleri alması için arkadaşlar tek yapması gereken telefonumu almak. Aşkım, geliyorum aşkım. Ha, çabuk gel. Kaçıyoruz artık. Çabuk hadi garajdaki arabayı da alayım. Tamam aşkım. Heh, geldim aşkım. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Sizin tercihiniz ama.